Evet, sabitlemeye göster Şura. Yazıyı görelim. Biraz hızlı hareket etme. Hah. Yere düşürdün. At. Yanlış. Evet, raket olması gerekiyor mu? Ya da el feneri sanırım o. Evet, doğru. Başka? Doğru. Raket olması gerekiyor mu? Yanlış.
Deprem sonrasında acil durum için aranması gereken numara nedir?
Tamam, tıkla. Oyun başlasın. Şu bol elini kullanacaksın her zaman. Hah, onu kullanıyorsun. Tam aşağıda.
Tıklıyorum, olmuyor.
Şuna da bakıp bas.
Bas.
Evet, bir daha şuradan bir bas bakalım. Hop, geldin.
Evet, geldim.
Dön bakalım.
Heh.
Dön. Evet, ben göremiyorum şu an, nereye bakıyorsun?
Şimdi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört.
Hah, aynen. Hangi numarayı ararsın deprem sırası?
Şöyle tutunuyorum.
Evet.
Tamam. Ne yaptık şimdi? Oo, devam ediyor hocam.
Takımımızın içerisinde grafik tasarımıyla ilgilenenler, yazılım geliştirenler, sesle ilgilenenler, sosyal medyayı yönetenler, aynı zamanda hikaye yazarlığı yapanlar şeklinde birçok farklı disiplinde çalışan arkadaşımız bulunmakta. Ben ilk önce ondan literatür taraması yapmasını istedim. Çünkü biliyorsunuz ki biz bilimsel araştırma e, yöntemleri kullanan insanlar olarak bir şeyin tekrarını istemiyoruz. Yeni bir ürün elde etmemiz gerekiyor ya da güncelleme getirmemiz gerekiyor yaptığımız çalışmalara. Literatür taraması yaptı ve bununla ilgili bir çalışma olmadığını tespit etti. Ve bize uygun olan takım arkadaşları toplandık. Oyunu geliştirmeye başladılar. Neler yapacaklarına karar verdiler. Sonra oyunu işte biz üç, üç aşamaya indirgedik. Deprem öncesi hazırlık aşaması, deprem anı deneyimi ve deprem sonrası yapılması gerekenler şeklinde üç, üç bölümden oluşmakta. E, biliyorsunuz Türkiye bir deprem ülkesi. Yani e, ve insanlara biz AFAD sağ olsun gidip eğitim veriyor. Ama ne kadar eğitim verilse de ne oluyor? Bir süre sonra insanlar bunu unutuyor. Ee, Biz bunun farkındalığını yaratmak istedik. Yani sadece sözel eğitim vermek yerine bir deneyim yaşatmak istedik. Bunu da en iyi nerede yapabiliriz? V R'da yapabiliriz. Çünkü V R'ın vaadi şu. Biz gerçek hayatta beş duyu organımızla yaşıyoruz. Yani duyuyoruz, görüyoruz, koku alıyoruz, tadıyoruz ve hissediyoruz, dokunuyoruz. V R'da şu an kaç tane deneyim yaşayabiliyoruz? Görüyoruz, duyuyoruz. Eğer ben sensörle o alana uygun eldivenler giyebilirsem dokunabilirim. Ve hatta şu anki çalışmalarda tat ve duyu organını birleştiren çalışmalar var. Yani V R'a girdiğimde ben gerçek hissediyorum. Gerçek hissettiğim için de depremi yaşamadan ne yapabilirim? Bu oyunu oynayarak deprem öncesi önlem almayı Öğrenebilirim. Aynı zamanda deprem anında ne yapmam gerektiğini öğrenebilirim. Deprem sonrası yapmam gerekenleri öğrenebilirim. Yani bunu sadece söz olarak anlatmak yerine deneyimleterek insanlara farkındalık kazandırmaya amaçlıyoruz. Yani sanal gerçeklik gözlüğünü tercih etmemizin birinci sebebi deneyimi gerçekçi halde bize yaşatması. İkinci sebebi bu ürünün en güzel özelliği taşınabilir olması. Yani ben bunu alıyorum, istediğim yere götürebilirim. Diyelim ki siz bunu bir üniversiteye satın aldınız, bir ilkokula satın aldınız, bir liseye aldınız. Ne oluyor? Herkes kullanabiliyor ve eskimiyor. Defalarca bunu deneyimletebilirsiniz. Yani bir personeli çağırmanıza gerek yok bu eğitimi verebilmesi için. Ya da bunu özel bir alan oluşturmanıza gerek yok. Ben alanımı çizdiğim anda burada bu deneyimi yaşayabilirim. Teknofest'te inşallah derece hedefliyoruz. E, projemize güveniyoruz. Gerçekten güzel bir proje. Farkındalık yaratan bir proje. Sadece işte e, Allah korusun deprem sonrası kurtarma çalışmasına katkı sunmayı hedeflemiyor. Ya da deprem öncesi ne yapmam gerektiğini hedeflemiyor. Hepsini hedefliyor. Deprem öncesi nasıl hazırlık yapmam lazım? Mesela yüz on iki tuşlamayı biliyor muyum? yüz on iki numarasını biliyor muyum? Deprem çantası hazırlayabiliyor muyum? Tehlike avı dediğimiz şeyler var. Eşyaların hangilerini sabitleyeceğimi biliyor muyum? Bunları öğretiyoruz mesela, örnek olarak vereyim. Aynı zamanda depremi de yaşattığı için depremde o korku insanlar maalesef az da olsa e, hissetmeleri gerekiyor. Çünkü tedbir almayı öğrenemiyoruz deneyimi yaşamadıkça. Ve bu da bitti. Deprem oldu. Peki sonra ne yapacağım? Ne yapacağım? Mesela elektrik ve doğalgazı kapatmam gerekiyor. Toplanma alanlarını biliyor muyum? İlimdeki toplanma alanlarını biliyor muyum gibi eğitici bir oyun sunuyoruz. O yüzden de projemize gerçekten çok güveniyoruz. Gelecekte proje geliştirme ile ilgili hedeflerimiz var. İlk hedefimiz de bir kere o sensörlü eldivenler dediğim şeklinde, yani o tam olarak o tanımda geçmiyor ama o eldivenlerden edinip yani orada dokunduğunda o eşyaları hissedebilmesini sağlıyoruz. Aynı zamanda zeminle ilgili çalışmalarımız mevcut. Yani bu bitmez bir proje zaten. Tedbir tedbir, yani mesela şu an bizim yaptığımız ev içindeki bir deprem simülasyonu. İleride biz bunu otobüste, park alanında, arabada, mesela ne yapmam gerekiyor? Arabada depremi yaşıyorum. Bu, bu şekilde farklı farklı e, ilerleme kat edecek.
Bu proje iki bin yirmi üç yılında e, çok üzücü bir felaket yaşadık. E, altı Şubat depremi. E, bu depremden sonra okullarımız e, online eğitime geçti ve bu süreçte çok yalnız kaldık. Psikolojik olarak da çok etkilendik. E, bu süreçte aklıma geldi. Yavaş yavaş bu fikri kendi içimde büyütmeye çalıştım. Bu oyunu geliştirirken neler yaşadık? Öncelikle e, online eğitim, yani e, bu V R'ı nasıl, e, çünkü normal oyunlar gibi e, kodlaması yapılmıyor. V R'ın kodlaması çok farklı. Öncelikle bunu öğrendik. Yani ekip arkadaşlarım, yazılım geliştirmedeki arkadaşlarım öncelikle bunu e, öğrendi. Daha sonra e, grafik tasarımı yapıldı. E, sistem tasarımı yapıldı. Sosyal medyada lerimiz yapıldı. E, bu şekilde ilerledik. Ee, örneklemimiz on dört yaş üstü bireyleri hedef alıyor. Çünkü on dört yaş altındaki çocuklar e, psikolojik olarak depremden e, çok fazla etkilenebilecekleri için bunu onların hazır olmadığını düşündüğümüz için on dört yaş üstü bireyleri hedef aldık. Daha da geliştirilebilir. Mesela bu AFAD çalışanları için bir oyun yapılabilir.
Onun dışında e, çocuklar için de bir çalışma yapılabilir. Mobil oyunda yapılabilir ama tabii ki de bizim hedefimiz V R gözlüğü. Birinciliği hedefliyoruz. İnşallah birinci olacağız.
Ee, deprem anında kafamda ne yapabileceğime dair bir şeyler oluştu, canlanmış oldu.